Selamlar herkese. Argüman Fabrikası'yla tercih sohbetlerimizde bugünkü konuğumuz Semih Fidancı. Onunla birlikte Bilgi Üniversitesi ve Elektrik Elektronik Mühendisliği hakkında konuşacağız. Semih, hoş geldin.
Hoş bulduk Asya.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Sen nasılsın? Tatildeyim. İşte biraz yandım.
<laughs> Evet, belli oluyor biraz.
Kendime bakıyorum. Biraz kafa dinliyorum. İşte dönemin yorgunluğunu hem bizim Argüman Fabrikası olarak hem yorgunluğumuzu atmak hem de kendimi toplamak için böyle bir haftalık bir kaçamak yaptım diyelim.
Süper olmuş. İyi tatiller diliyoruz o zaman. Bir de ayrıca bu tatilinde bize zaman ayırdığın için teşekkür ederiz. <laughs> Değerli zamanından ayırdığın.
Evet, ne demek? Argüman Fabrikası'na ve sana her zaman sınırsız zamanımız var.
O zaman hız kesmeden başlayalım. Ben nerede ne okuduğunu falan böyle söylemiş oldum birazcık ama sen de bize kendinden bahsedersen kaçıncı sınıftasın, ne yapıyorsun, neler yapıyorsun çok güzel olur.
Tabii ki de. Yani bu aslında bizim tercih edecek, yani Bilgi Üniversitesi tercih edecek, bu sene üniversite sınavına girmiş arkadaşlarımız için önemli bir nokta. Birincisi, yani ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Çok kasmayın arkadaşlar. Yani okul evet önemli ama çok da zor, böyle streslerde sivilceler çıkartacak, hayatınızı mahvedecek, kötü bir ay geçirmek için belli bir sebep değil aslında baktığınız zaman.
<laughs>
Günün sonunda hepimiz işsiziz, hepimizin parası yok gibi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ben elektrik elektronik mühendisliği okuyorum Bilgi Üniversitesi'nde. Ortalama okul hayatım, üniversite hayatım 8 yıla dayanıyor. Yani 4 yılda bitirmesi gereken okulu hala bitirmedim. Bunun sebebi de ben başka bir okuldan geçiş yaptım. Derslerim sayılmadı gibi gibi. Ben yani Bilgi Üniversitesi'ne daha sonradan geldim. Öncesinde Gedik Üniversitesi'nde okuyordum. Oradan Bilgi Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Elektrik elektronik mühendisliği okuyorum. Sınıfım aslında ben de bilmiyorum. Bu sene inşallah bitiyor. Birkaç tane dersim var. Sadece almam gereken. Mesela üniversitede öğreneceğiniz şeyler krediler. Mesela o kredileri tutturmanız gerekiyor. Ben tutturamadım ve şu an 8. yılım. Son sınıfta gözüküyorum ama alacağım 2 tane dersim var. Öyle düşünebilirsiniz.
Umarım biter <laughs> diyorum o zaman alnının akıyla.
Bu sene bitiriyor.
Bilgi Üniversitesi'ne sonradan geldiğini söyledin. Demek ki yani Bilgi Üniversitesi'nde seni çeken bir şey olmuş da onu tercih etmişsin. Bu ne oldu? Neden Bilgi Üniversitesi?
Ya Bilgi Üniversitesi bir kere elektrik elektronikte hatırı sayılır bir üniversite. Yani size sağlayabilecekleri olanaklar çok fazla, hocaları çok, yani sizinle ilgilenebiliyor, yeni bir şeyler öğrenebiliyorsunuz. Özel okullar klasmanında baktığımız zaman Bilgi Üniversitesi elektrik elektronikte iyi bir seviyede diyebiliriz. Yani 4-5 okulun arasına girme yeteneğine sahip. Size işte laboratuvarlarda sizin gelişiminiz için size işte deneyler yaptırıyor. İşte yarışmalara katılabiliyorsunuz. TÜBİTAK yarışmaları var mesela. Mühendislik fakültesi çoğunlukla oradan. Mesela şu an bir araba yapıyorlar. Elektrik bölümü, makina, işte diğer bölümlerinde dahil oldu. Bunlar benim ilgimi çekmişti. Ve hani baktığınız zaman evet şunu bir kabul edelim arkadaşlar. Mühendislik okumak istiyorsanız teknik üniversitelerde okumak her zaman daha iyi.
Yani Yıldız Teknik, Kocaeli Teknik gibi gibi üniversitelerde okumak her seferinde daha iyi. Çünkü altyapıları, yıllardır varoluşları buna çok daha etkin bir şekilde olanak sağlıyor. Ama özellerde de ayırmamız gereken nokta size ne kadar işte pratik yaptıracak, sizi ne kadar daha etkin bir noktaya getirebilecek. Yani derste bir diyot görüyorsunuz ama o diyotu nasıl kullanacağınızı bilmiyorsunuz. Ama Bilgi Üniversitesi size bu olanağı sağlıyordu. Diyotları kullanmanızı, elektrik devreleri yapmanızı her seferinde kolaylaştırıyor. O yüzden benim de birazcık daha ilgimi çekmişti diyebilirim.
Peki Bilgi Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisi adayları ne bekleyerek gelsinler buraya? Yani sen derste neler görüyorsun, neler yapıyorsun, hangi derslerin var? Yani neler bilerek gelsinler?
Şöyle ilk baş Bilgi Üniversitesi'ne gelirken ilk baş elektronik üzerine olduğunu bir bilsinler. Çünkü elektrik elektronik diyor. Yıllar önce bu iki bölüm birleşti. Yani elektrik mühendisliği de var ama elektrik elektronik bölümü de var. Burada elektronik çok daha ağırdır. Yani burada sizin bizim günlük hayatta kullandığımız telefondur, televizyon, diğer böyle teknolojik aletlerin içlerinde olan sistemi öğreniyorsunuz ya da sinyalleri öğrenebiliyorsunuz ya da daha farklı elektronik devre tasarımlarını öğreniyorsunuz. Burada size işte nasıl bir gelecekte yeni bir şey yapabileceğinizi ya da sizinle ilgili ya da bunları nasıl kullanabileceğinizi size çok rahat bir şekilde öğretebiliyor. O yüzden hani kendinizi geliştirmek, çok fazla pratik yapmak, çok daha etkin bir şekilde dersleri öğrenmek istiyorsanız Bilgi Üniversitesi bu konuda çok daha etkin bir nokta. Yani benim geldiğim okula, daha önceki okuluma bakarsak laboratuvar derslerimiz çok daha azdı. İşte daha etkin olamıyorduk. Yani derste görüyorduk ama gerçekte uygulayamıyorduk. Ama Bilgi Üniversitesi'nde bu birazcık daha değişiyor. Birazcık daha sizi bütünlemeye çalışıyor. Yani daha pratik derslerde, laboratuvarların daha çok olduğu gibi gibi durumlar. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Mesela Bilgi Üniversitesi'nde bir ders aldığınızda, mesela benim ders programım her seferinde yoğundur. Çünkü bizde aldığınız her dersin bir de laboratuvarı var. Yani bir sözel bölüm gibi düşünmeyin. Derse girer çıkarım değil. Laboratuvarlara girmeniz gerekiyor. Laboratuvarlar peş peşe oluyor mesela. Her dersin ayrı bir laboratuvarı oluyor. Bu yüzden bunları daha etkin şekilde öğrenebiliyorsunuz ve size çok fazla olanak sağlıyor. Yani daha etkin bir şekilde o devreleri kullanmak, devreleri yapmak gibi gibi durumları.
Peki bu donanımları kazanmış bir elektrik elektronik mühendisliği mezunu nerelerde çalışabilir, ne iş yapar?
Aslında bakarsanız yani bir mühendis diye ayırırsak aslında mühendis Türkiye'de aç. Yani kafanızda şunları kesinlikle planlamayın. Ben mühendis olduktan sonra çok iyi paralar kazanacağım. Hayır, kazanmayacaksınız. Yani daha diğer bölümler gibi değil aslında baktığınız zaman. Birazcık daha pişmeniz gerekiyor piyasada. Bir şeyler öğrenmeniz gerekiyor. Evet, ilerleyen dönemlerde çok daha farklı yerlere gelebiliyorsunuz. Yeni tasarımlar yapabiliyorsunuz. Kendinizi geliştirebiliyorsunuz. İşte büyük şirketlerde çalışabiliyorsunuz. Elektronik bazlı, elektrik bazlı.
Hani burada kendinizi geliştirdikçe sizi şekillendirmeye başlıyor. Ama dışarıda baktığımızda, yurt dışında baktığımızda bu birazcık daha farklı, birazcık daha yönetici vasfıyla yönetiliyorsunuz, öğreniyorsunuz aslında. İşte mesela bir şantiyede elektrik mühendisi olmak Türkiye'de çok sıkıntılı bir durumdur. Çünkü şehirden şehire gitmeniz gerekir, çok daha uğraşmanız gerekir. Ama diğer taraflarda baktığınız zaman çok daha farklı sistem uygulanıyor. Ama dediğim gibi mühendis günün sonunda çoğu noktada var olabiliyor. Yazılımda da var, şirket yönetimlerinde de var, üst seviyelerde. Hala mühendis olarak yeni bir şeyler üretmeye çalışanlar da var. Siemens'te çalışanlar da var. Küçük, yani orta ölçekli şirketlerde çalışan mühendisler de var. Yani her gruba ayrılabiliyoruz. Çok farklı alanlarımız var. İşte yani elektrik elektronik okuduğumuz zaman aslında elektriğe de yönelebiliyorsunuz. Elektronik yapmak diye bir şartınız yok. O yüzden elektrik de sizin için ek bir durum oluyor. Artık gelecekte neye yönelmek istediğinizi bu şekilde görebiliyorsunuz.
Aslında sen biraz bize imkanlarından bahsetmiş oldun. Gerek bu pratik yaptığınız laboratuvar dersleri olsun, gerek gönderdiğin yarışmalar olsun. Bilgi Üniversitesi bu bölüm özelinde başka ne gibi imkanlar sağlıyor? Yani ne gibi artıları var burada okuyor olmanın?
Yani burada okuyor olmanın bir kere, yani Bilgi Üniversitesi'nin bünyesinde olmak bir kere zaten iş hayatında sizi çok daha farklı yerlere götürüyor. Yani tabii ki de hani başta söylediğim Yıldız Teknik ya da diğer okullar, işte daha Bilgi Üniversitesi ile eş seviyede ya da daha iyi olan başka özel okullar. Bu okullardan çıktığınızda bir kere CV'nizde o okulun adı yazması bir kere size çok daha etkin bir durum yaratıyor. İki, okulun İngilizce olması bölüm hakkında İngilizce ya da gelecekte yapacağınız işin İngilizce olarak sizin karşınızda o kelimelerin ya da ne derlerdi, unuttum ama şu an, iş İngilizcesini öğrenme şansınız oluyor aslında bakarsınız. Yani bu da size bir kaynak. Mesela okuldaki hocalar zaten normalde de dışarıdaki piyasada da var olan insanlar ve kendi işlerinde de proje yapmaya devam ediyorlar. Burada o projeler var, yani yer alabilirsiniz. Mesela bundan birkaç yıl önce Hürriyet'te bir haber çıktı. Bilgi Üniversitesi mühendislik hocaları sütteki zehiri ayrıştıran bir sistem oluşturdu diye. Bu mühendislik hocaları, işte elektriğin, makinenin olduğu grupta ve öğrencilerle beraber yapılan bir şey. Bu yüzden sizi devamlı geliştirebilecek ve buralarda var olabilme sistemi yaratıyor. Bu da hocalarla işte iletişiminizin olması, hocalarla konuşmanız sizi bu noktalara getirebiliyor. Bu da en büyük bir faydalardan bir tanesi diyebiliriz aslında.
İngilizcenin çok önemli olduğundan ve burada eğitim dilinin İngilizce olduğundan bahsetmiştin. Peki okulun yurt dışı olanakları nasıl?
Şöyle,
Yani değişim programları olabilir, farklı okul ortaklıkları olabilir.
ya Bilgi Üniversitesi'nin yurt dışı yani bağlantıları birazcık daha kuvvetli bir okul. Çünkü şu an hala öyle mi bilmiyorum ama okulun belli bir noktada yabancı yatırım kaynakları vardı Amerika'dan galiba, öyle bir şey hatırlıyorum. Çünkü hazırlık okulu da mesela direkt Amerika'ya bağlı ya da onların yapmaya çalıştığı sistemi uygulamaya çalışıyor. Bu yüzden Amerika'ya çok fazla hani gidiş oluyor, öğrencilerin gitmesi, kendini geliştirmesi. İşte Erasmus programları hani çok fazla mühendislik öğrencileri yurt dışında bu şansı yakalayabiliyor ve gidip orada kendilerini geliştirebilecek yeni şeyler öğrenebiliyor. O yüzden baktığınızda Bilgi Üniversitesi bu konuda da birazcık daha etkin diyebiliriz. Çünkü okulun hala, yani şöyle söyleyeyim, okul aslında Amerika'daki bir üniversite gibi yönetilmeye çalışıyor. Birazcık daha bu sistemi net bir şekilde uygulamaya çalışıyorlar. O yüzden hani etkin yurt dışı kaynakları istediğiniz sürece çok daha rahat bir şekilde gidebiliyorsunuz.
Herkese sorduğum bir soru var. Sana da bunu sorayım.
Tabii.
Semih'in okulda bir günü nasıl geçiyor?
Şimdi
Yani kalktın okula mesela nasıl gidiyorsun? Okulun buradan işte ulaşım imkanlarından bahsedebilirsin. Ya da işte dersten çıktın, arkadaşlarınla nerelerde oturabiliyorsun, ne yapıyorsun? Bunlar anlatırsan bence çok güzel olur. Hayalimizde birazcık canlanır.
bu soru bana karşı, yani benim çok da etkin olduğum bir alan değil. Okul, evet, shuttle'larımız var. Mecidiyeköy'den, Beşiktaş'tan, işte Halıcıoğlu'ndan, bla bla birkaç noktadan da okula servislerimiz var ve bu servislerle okula rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Bu bence çok büyük bir rahatlık. Sadece servis saatlerini kaçırmamanız gerekiyor.
Hı hı.
Önemli nokta bu. Diğer nokta ise aslında bir Semih bir gününü okulda nasıl geçiriyor? Beni okulda görebilmeniz için ya okula girerken ya da çıkarken görmeniz gerekiyor. Çünkü okulda vakit geçirmiyorum. Yani benim öyle bir alışkanlığım var arkadaşlar. Yani şurada oturayım biraz lak lak edeyim ya da bir şey yapayım. Yani okula sadece derse gelip dersten çıkmak için kullanıyorum. Asya sen de biliyorsun bunu. <laughs> Çünkü çoğunlukla benim mühendislik fakültesinde koşarak içeri derse yetişmeye çalışıyorum diye söylenerek geldiğimi bilirsin. Çünkü hani ben okulda çok vakit geçirmeyi, çok etkin bir nokta olduğunu görmüyorum. Çünkü hani benim kafamda şöyle bir nokta var arkadaşlar. Bilgi Üniversitesi Eyüp tarafında bir okul, santral kampüsü. Beşiktaş'a 20 dakikada, yani yarım saatte bir servis kalkıyor. Beşiktaş'a inebiliyorsunuz, Mecidiyeköy'e inebiliyorsunuz, Taksim'e gidebiliyorsunuz. Yani okul dışında yapabileceğim alan çok daha fazla olduğu için okulun içerisinde var olmak, okulun içerisinde atıyorum bir kafede oturup saatlerce konuşmak çok ilgimi çekmiyor aslında. O yüzden hani okulun içerisinde çok etkin bir şeyden dolayı durmuyorum. Ama şunu da sorarsak, okulun içerisinde ne var diye sorarsak, yani birkaç kafe, birkaç yemek yeme yeri, birkaç çim ve bu kadar. Yani çok büyük böyle hani kampüs, evet etkin, güzel bir kampüs. Evet, zaman geçirilebilir mi? Evet, zaman geçirilebilir. Ama tabii ki de farklı düşünceleriniz varsa ya da daha farklı yerde arkadaşlarınızla farklı yerlere gidebiliyorsanız başka yerlere tercih edebilirsiniz.
Peki, Bilgi Üniversitesi'nde kulüpler aktif çalışıyor mu? Sosyal hayat nasıl?
Evet.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar, Bilgi Üniversitesi'nde, bu arada bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Bilgi Üniversitesi'nde hayatınızda görmediğiniz tipleri göreceksiniz arkadaşlar. Bu çok önemli. Tipine bakıp gerçekten diyeceksiniz ki yani bu insan nasıl burada okuyor diye. Büyük ihtimal okula belli bir puanı alıp gelmiş olarak göreceksiniz ve üniversite bu konuda, çoğu üniversitede bu konuda fikirleriniz değişecek. Bilgi Üniversitesi ya da X Üniversitesi. Bu önemli. İki, kulüpler çok etkili çalışıyor. Yani Bilgi Üniversitesi'nde kulüpler ellerinden geldikleri kadar sizleri işte kendi bünyesine katmak, o yüzden daha farklı durumlara getirmek, işte sizin arkadaş çevrenizi daha fazla geliştirmek için çok daha etkin bir durumu var. Mesela bizim Bilgi Üniversitesi'nde Bilgi Münazara diye bir kulübümüz var. Aktif ve çok başarılı ve hani belli başlı dereceleri alabiliyoruz, kupalar alabiliyoruz. Çok daha etkin bir durum. Ve mesela oradaki çoğu insan birbiriyle çok yakın arkadaş. Çok farklı ilişkilerimiz var. Dışarıda da görüşüyoruz mesela. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kulüplere üye olduğunuzda büyük ihtimal 3-4 yıl üniversite okurken o kişiler sizin en yakın arkadaşlarınız olacak. Sonrası için bir şey diyemiyorum ama hani 3-4 yıl boyunca sizinle çok daha etkin bir şekilde devam edecek. Çünkü herkes kendini geliştirmek istiyor. Herkes yeni bir şeylere el atmak istiyor. O yüzden bu durum kulüpler, sosyal hayat diye baktığımızda çok daha etkin mesela. O yüzden çok da yani sosyal işte insanlarla kaynaşma yöntemi kullanıyorsanız Bilgi Üniversitesi bu konuda başarılı bir üniversite.
Her bölümün ya da her okulun eksileri de olur, artıları olduğu gibi. Senden bunları da değerlendirmeni isteyeceğim biraz.
Şimdi tabii yani ben Bilgi Üniversitesi'nin net var yani benim şey yaptım.
Objektif <laughs> olalım.
Şimdi bir kere Bilgi Üniversitesi'nin yemekhanesi yok arkadaşlar. Yani çok fazla para vermek zorunda mısınız? Evet zorundasınız. Garip bir durum ama öyle. Yani Bilgi Üniversitesi'nde arkadaşlar belli bir yemekhane yok. Büyük ihtimal özel yerler var ve oralardaki fiyatlar çok fazla. Mesela Bilgi Üniversitesi'nin içerisinde eskiden Papaz diye bilinen, şimdiki adının ne olduğunu bilmiyorum ama mesela ben kaç yıldır üniversitede okuyorum, bir kere bile girip içeride yemek yemedim. Çünkü çok pahalı. Hani bu hep var. Yani üniversitelerin çoğunda var ama hani bir yerde de normal işte o kadar para vermek istemeyen, yani bir yemeğe 40 lira vermek istemiyorum aslında arkadaşlar yani. Ve bu durumu ortadan kaldırmak için bir çaba da yok aslında. En büyük eksikleri bu diyebiliriz. Bu bayağı bir problem. Bölüm hakkında gelir.
Peki bölümün
Bölümde belli başlı işte çoğu dersi biz ortak alıyoruz diğer bölümlerle. Çünkü hepimizin ortak dersleri var. Derslikler çok kalabalık oluyor.
duruma göre. Ve burada dersi anlamak bazen sıkıntılı duruma geliyor. Yani buradaki problemi de çözersek aslında çok büyük bir bölüm hakkında bir problemimiz kalmıyor. Aslında üniversite hakkında da çok büyük bir problemimiz yok ama işte bunların olmaması bizi birazcık üzüyor üniversite öğrencileri. Çünkü üniversite öğrencileri arkadaşlar fakir. Yani hepimiz fakiriz. Yani hiç öyle durumu kafanızda farklı bir düşünceye getirmeyin. Evet, günün sonunda belki Bilgi Üniversitesi'nde otoparkına girdiğinizde kendinizi bir galeride gibi hissedebilirsiniz. Ama bu %10'luk, %20'lik bir kesimi kapsıyor. Diğer taraflar hiç bu kadar etkin değil. O yüzden bir üniversitenin tek problemi aslında bu diyebiliriz baktığınız zaman.
Yavaş yavaş sonuna gelecek olursak videonun sonuna. Senden üniversite adaylarına verebileceğin tavsiyeler varsa böyle başından geçen, tecrübe ettiğin böyle bir abi tavsiyesi <laughs> olursa çok güzel olur.
Yani şu bir kere bu sene diyelim ki puanınız çok etkin gelmedi, istediğiniz bölüm tutmuyor. Yani mezuna kalmaktan çekinmeyin. Çünkü çok da büyük bir problem değil. Yani sadece okumak için bir üniversiteye gitmeyin. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü gelecekte çok fazla üniversite, yani şu an Türkiye'de çok fazla üniversite var. Ve bu üniversitelerin bazıları kapatılıyor, bazıları kapatılmıyor. Bazılarının eğitimi çok iyi, bazılarının eğitimi gerçekten çok kötü. Yani bunun ayrımını yapmanız gerekiyor. Belli başlı üniversiteler var, iyi seviyesine geliyor. Bazı üniversiteler var gerçekten vasat durumda. Yani bunun ayrımını yapın. Sadece okumak, ben bu üniversitede okuyorum demek için ya da işte ben üniversiteyi kazandım ve şu an üniversiteye gidiyorum demek için bir bölüm seçmeyin. Ya da bunun bir okul seçmeyin aslında. Ve şunu çok şey yapmayın arkadaşlar. Bu da çok önemli. Evet, gelecekte yapacağınız meslek çok önemli. İstedikleriniz var, hayallerimiz var hepimizin. Ama burada da bazen üniversiteye başladığınızda, yani kafanızda bölüm hakkında gerçekten böyle hayal ettiklerinizin çoğu olmayacak. Bu bir gerçek. Ve bu hayal ettiklerinize olmayacağını kendinize kabul ettirmeniz gerekiyor. Çünkü gelecekte gerçekten sıkıntılar yaşayacaksınız. Yani şu an şunu söylemek istiyorum. Yani bir mühendis mezun olduğunda hep kafasında şöyle bir durum var. 5-5,5 civarında bir maaşla iş hayatına atılacağım gibi. Ama asla böyle olmuyor. Hiçbir şekilde böyle. Çünkü hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bu birincisi. İkincisi, tercih yaparken gerçekten stres yapmayın. Yani olacaksa gerçekten olacaktır zaten. Yani kendinize güveniyorsanız, yapabileceğinizi bir daha inanabiliyorsunuz. Hani evet, gerçekten kötü bir stres üniversite sınavı. Ben hiç sevmem kendisini. Elimde olsa yani girmezdim o sınava. Ama baktığınız zaman yani bir daha yapabileceğinizi düşünebiliyorsunuz. Bu sınavı da tekrardan denemekten korkmayın. Bu da ikincisi. Üçüncüsü de vardı da aklımda unuttum bir.
Olsun. Sana daha sonra ulaşabilirler. Eğer Bilgi Üniversitesi ya da elektrik elektronik mühendisliği ile ilgili soruları olanlar bizim aracılığımızla, yani Argüman Fabrikası aracılığıyla sana ulaşabilirler ya da direkt sana ulaşabilirler diye düşünüyorum. Bence yardımcı olursun.
Evet, kesinlikle. Her şekilde. Zaten çoğu yazdıkları yerden cevapları ben gördüğüm için
<laughs>
her şekilde başına Semih abi diye yazdığınız anda cevabınızı ben veririm. Yani çok konuda sıkıntınız olmasın. Yani kafanıza takılacak her noktada ulaşabilirsiniz. Mühendislik hakkında merak ettiğiniz noktalar ve daha etkin bir durumda olabilmenizi sağlayacak durum. Bir de arkadaşlar aklıma geldi Asya. Üçüncü olarak da arkadaşlar mühendislik okumak istiyorsanız ve gelecekte mühendis olmak istiyorsanız evet, üniversite çok güzel bir şey.
Tamam.
4 yıllık bir döneminiz var ve bu 4 yıl boyunca istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz ama çalışın. Yani şöyle çalışın, derslere değil. Bir mühendislik firmasında çalışın, stajyer olarak çoğu yeri kovalayın, çok daha farklı şeyler yapmaya çalışın. Çünkü bu sizin CV'nizde çok daha büyük yerlere götürecek. Şu an Türkiye'de gerçekten çok fazla mühendis var ve hiçbir şey yapmamış mühendis var. Yani elinizi salladığınızda mühendise çarpıyor. O yüzden bu durumu ortadan kaldırmak istiyorsanız, gelecekte sıkıntı yaşamak istemiyorsanız bunu etkin bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu kadar.
Bittiyse sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu tatilinden zaman ayırdığın için hem izleyenler adına hem de Argüman Fabrikası adına teşekkür ederim.
Keyifli.
Bence çok doğrucu bir sohbet oldu. Gayet objektif konuştuğumuzu düşünüyorum. Umarım izleyenlere de dokunabilmişizdir, yol gösterebilmişizdir.
Umarım.
Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.